Tekrardan merhaba. Bu videoda PHP'den bahsedeceğiz. PHP'ye giriş yapacağız. Visual Studio kodumuza geliyoruz. Yeni bir dosya açıyoruz. Bizim bir PHP dosyasına ihtiyacımız var. Tekrar index.php yazıyorum bu sefer. Ve PHP dosyamızı açmış bulunuyorum. Tekrar masa üstüne açtım. Ünlemimi atıyorum. Hatırladığınız gibi burası HTML'di. HTML üzerinde çalışıyordu. Biz bu HTML'in içine bir PHP gömeceğiz. Burada artık hani şunun içinde, şu yazdığımın içinde PHP çalışacak. Bunu kapatmam gerekiyor. Soru işaretimi atıp kapatıyorum. Yani bu iki PHP arasında sadece PHP çalışıyor. Şu şekil düzenleyelim. Görüntü kirliliği kalksın. Böyle. Değişkenlerimizden bahsedelim. Değişkenler dolar işaretiyle atanıyor. Örneğin isim yazıp adımı yazabilirim. Buraya Ömer yazdığım zaman isim değişkenine Ömer atamış oluyorum. Tekrar bunu aynı şekilde sayılar için yapabiliyoruz. Bir sayı değişkeni oluşturalım. Integer değerlerde çift tırnak kullanmamıza gerek kalmıyor. Bu şekilde oluyor. Ekrana yazdırma komutumuz var. Echo. Bunu çift tırnakla mesela merhaba yazarak ekrana merhaba yazdırabiliyoruz. Örneğin koşullarımıza geçelim. If else koşullarımız var. If eğer, else yani if'in tersi negatif olarak düşünelim. Bir örnek yazacağım. Bu örnek üzerinden konuşalım. Buraya yazıyorum ki sayı değeri. Sayı değerimiz 5'ti hatırladığınız gibi. Buraya bir küçük işaret atmak istiyorum. Büyüktür attım. Sayı eğer sıfırdan büyük ise çalış. Yani buraya dedik ki echo yazalım bir de. Echo sayı sıfırdan büyük. Böyle bir şey yazdık. Yani burada diyor ki eğer sayımız, yani girilen değer, sayıya verilen, sayı değerine verilen değer sıfırdan büyük ise sıfırdan büyük yazacak. Ama buraya else ekleriz. Tam tersi ise, yani sıfırdan küçük olduğu durumda ne olacak? Onu da buraya yazıyoruz. Echo sayı sıfırdan küçük yazacağız. Şuraya alacağım çünkü klavyem yedi. Sıfırdan küçük.
Bunu da yazdığım zaman yani burada anlatılmak isteneni anlayabiliyoruz. If diyoruz, eğer sayımız sıfırdan büyük ise çalıştır. Bunu söyle. Ama eğer değilse, yani sıfırdan büyük değilse küçüktür. Sayı sıfırdan küçük. Eşit olma durumu da söz konusu. Onu sonradan ekleyebiliriz. Bunun dışında for döngümüz var. For döngümüzü de örnek üzerinden göstereceğim. Dolar i yapıyorum. İ'mize bir değer atıyoruz. İ'miz 0. İ'miz 0 ise tekrar dolar atıyorum. İ atıyorum. 5'ten küçük olduğu durumu yazıyorum. Sonra bu durumda ne yapması gerektiğini söylüyorum. İ'yi 1 1 arttırmasını söylüyorum. Buna da yapacağı şeyi söyleyelim. Echo dolar i. Gerek yok aslında da. Ömer yazdırsın her seferinde. Yani burada dedik ki for için olduğu süre boyunca, yani i'miz 0 ise bu başlangıç değerimiz. İ'nin 5'ten küçük olduğu her durum için Ömer yazdıracak. Yani i'miz 0. 5'ten küçük mü? Evet. Bir kere çalışıyor ve i 1 artıyor. İ 1 oluyor. 5'ten küçük bir kere daha yazıyor. Bir kere daha yazıyor. Bir kere daha yazıyor. Yani bu koşul sağlanana kadar, sağlanmayana kadar daha doğrusu devam ediyor. Bu böyleydi. Buna çok benzer bir döngümüz, while döngümüz var. While yapalım. Gene i üzerinden eşittir 0 dedik. Attık. Buraya bir parantez koyduk. Dolarımızı attık. Eğer i'miz 5'ten küçük ise, çok özür dilerim. 5'ten küçük ise süs parantezimi atıyorum. Echo Ömer yazdıracağım tekrardan. İ'yi 1 arttır. Aynısının bir farklı versiyonu. Yine burada sonuçta i'miz 0 değerinde 5'ten küçük. Bu 5'ten küçük olduğu süre boyunca bunu tekrarla. Yani içeriği tekrarla. İ'miz 0, 5'ten küçük Ömer'i yazdırıyor. İ'yi bir arttırıyor. Bir daha başa atıyor yukarıya. Tekrar bakıyor. İ kaç? 1 oldu. Gene 5'ten küçük tekrar Ömer yazdırıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bu koşul sağlandığı zaman burada kırılıyor, dışarı çıkıyor. Şimdilik bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.